Arkadaşlar bilin bakalım Boncuk nerede? Ben göremiyorum, Boncuk nerede acaba? Allah Allah. Kayboldu ya bu. Nerede bu Boncuk? Samira nereye gitti? <laughs> Kurtarmaya mı gidiyor acaba? Bence Boncuğa iş bakalım, değil mi Samira? Çünkü bu durmayacak yani. Senin kocan böyle boş boş geziyor. Bir çalıştırmak lazım bunu. Boncuk oradan çıkmazsa bugün dışarıya çıkamayacak zaten. Yani gezdirmeye götürmeyeceğim. Tamam, çıkmasın. Gezme falan yok. Birazdan ben dışarı çıkacaktım Samiracığım. Seni götüreceğim. Boncuk yaramaz olduğu için o evde kalacak. Tamam mı Samira? Boncuk yerine geçerse gezmeyi hak edecek. Perdeden çıkarsa Boncuk yani, evet, gezmeyi hak etti Boncuk. O zaman götüreceğim seni Boncuk. Tamam mı? Hadi gel gidelim. Gel gezmeye gidelim Boncuk. Şşt. Küstüm mü acaba? Şşt, kime diyorum ben? Boncuk.